Pastan mükemmel bir headshot. Deagle Ace bire dört clutch.
Sadece on dokuz canla yüz beşli mevcut beni vurdu. Sonrasında smoke içerisinden C T Boy harika bir tek.
Ama Canka arkadan geliyor. Canka'dan mükemmel bir oyun, üç kill çıkıyor Canka.
Oh. Wise ikilisinden killer. Fizi yalnız ikinci kili de bulmuş. Geriye doğru da kaçma fırsatına sahip. Aman Allah'ım, inanılmaz bir wallbang'le Lozun'u da yakalıyor.